Şuradan vurdurdu mu? Vurdurunca şey olur. Hala selamın kavlen Erdal. Erdal ne yapıyorsun sabahın köründe? Yüreğime mi indireceksin abi tepeme dikilmişsin?
Aman aman. Senin de kalbin bahane arıyor arkadaş. Bir rahat durduğu yok ya. Kalbim de kalbim, kalbim de kalbim. Öf. Bugün boşaltıyorsunuz değil mi evi?
Erdal. Erdal inşallah sana benzeyen bir kızın olur. İnşallah böyle bıyıklı filan. Bunun için mi geldin ya sabahın köründe?
Ben sabah gelmedim ki arkadaş. Geceden beri buradayım zaten ya.
Ay.
Senin uyanmanı bekliyorum.
Ay.
Tamam size de ben baskı yapmak istemiyorum ama yani benim de kendime göre planlarım var ya. Kalk da kahvaltıyı falan hazırla. Senin yaşlı aşağıda sandalyeleri kemiriyor ha. Kalk hadi kahvaltıyı hazırla. Sonra boşaltın artık evi. Vallahi bak benim de kendime göre şeylerim var ya. Vallahi hadi bekliyorum bak. Hadi.
Sen benim terliklerimi mi şey yaptın ya?
Evet. Nurten ne yapıyorsunuz siz ya? Açmadınız mı hala dükkanı?
Erdal, ben ne yapıyorum şu an? Görmüyor musun? Dükkanı açmaya çalışıyorum.
Ama olmaz ki Nurten. Gazete gelmiş, ekmek gelmiş. Siz hala dükkanı açmamışsınız. Müşteri beklemez Nurten. Olmaz böyle.
Bak Erdal, bizim üstümüze fazla geliyorsun. Çok biliyorsan kendin açarsın dükkanını.
Allah Allah. Bir de afra tafra. Ha? Ne diyorsun kızım? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Allah Allah. Ya vallahi anlamıyoruz diye böyle saydırıyorsun. Bana söylediklerinin aynısını misliyle sana iade ediyorum. Böyle olmaz ki ya. Yok yok. Kansız olmayacak bu iş ya. Bir dönem bakkal dükkanını kapatmak zorunda kaldığım için benim çırak sizin yanınızda çalışmaya başlamış. Bu zor günlerde onu yanınızda çalıştırdığınız için size çok teşekkür ederim. Ama şimdi bakkal dükkanım yeniden faaliyette. Bu sebeple çırağımı geri almak isterim.
Sizin çırak Kaan mı?
Evet, ta kendisi. Biliyorum çok akıllıdır, zekidir, ahlaklıdır kendisi. Belki vermek istemeyebilirsiniz. Ama size çok cazip bir teklifte bulunmaya geldim.
Öyle mi? Neymiş bu cazip teklif?
Holosko artı bir miktar para karşılığında Kaan'ın bonservisini geri almak isterim.
Ne yapayım kardeşim ben Holosko'yu?
Olur mu? Öyle demeyin. Holosko deyip geçmeyin yani. Holosko geniş alanda çok etkilidir. Hızlıdır. Sahada gezilmedik alan bırakmaz.
Kulüp başkanı mıyım kardeşim ben? Lastikçi. Benim işime yaramaz. Sen de kalsın o arkadaş.
Sen benden ayrı biraz düz koşu yap. Ben geliyorum şimdi. Düz goji. Zenetka burajka burajka. Burajka, dırışka, zırajka, gideceka, tırajka. Yok mu acaba Kaan'ı almanın başka bir yolu yöntemi?
Kaan! Gel evladım buraya. Koş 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 koş. Bak ustan seni bakkal dükkanında yine çırak yapmak istiyormuş. Sen ne diyorsun?
Vallahi usta, ben senin yanında çok mutluyum. İlk girdiğimden beri bana çok iyi davrandın. İşi de öğrettin. Ama benim esas ustam Erdal abidir. Sıfırdan geldik biz bugünlere. Eğer sen de izin verirsen mahalleme dönmek isterim.
Eh, madem sen de çok istiyorsun gidebilirsin öyleyse. Ulan amma abarttınız be. Bari bir sarılıp öpüşün de tam olsun. <laughs>
Hadi Kaan, dükkanımıza geri dönelim. Teşekkürler.
Görüşürüz usta.
Çırak gel buraya. Çırak. Ne oldu? İyot gibi kaldın mı tek başına dükkanda şimdi?
Kim gibi?
Şimdi düşün dur bakalım işlere nasıl yetişeceğim diye. Hadi gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun ya?
Sana hesap mı vereceğim oğlum? Nereyse nereye? Ustanın işine karışılmaz. Öğren bunları.
E çay getirdik. Arkadaş bir günde için şu çayı ya. Bir kişi içsin şu çayı ya. Arkadaki para... Allah'ım gitti, evin parası gidiyor. Şu anda evin parasını kim bilir nerede yiyecek adam. Kumarda yemese bari. Düşürecek o parayı oradan.